3-4-5 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Organik Bileşikler Eterler konusunun kazanım odaklı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuzda eterlerin genel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eterler arkadaşlar su molekülündeki hidrojenlerin yerine radikal grupların bağlanmasıyla eter molekülleri oluşur. Dolayısıyla eter molekülü şu. Eğer eter molekülünde radikal gruplar aynı ise basit eter veya simetrik eter. Eter gruplarında radikal grupları farklı ise R1 eterde, R2 radikal grupları farklı ise asimetrik eter veya karışık eter adını alır. Evet, polar moleküllerdir. Bir oksijen atomuna iki radikal grubun bağlı olduğu organik bileşiklerdir. Doğru. Genel formülleri CnH2n artı 2O'dur. Yanlıştır bu ifade arkadaşlar. İsterseniz en basit eterle bunu bir hemen yorumlayalım. En basit eterimiz dimetil eter. 2 tane karbon atomu var. 6 tane oksijen atomu var. Bir tane oksijen, 6 tane hidrojen atomu, bir tane oksijen atomu var. Yani CnH2n artı 2O'dur genel formülleri. Simetrik ve asimetrik olarak sınıflandırılırlar. Radikaller aynı ise simetrik, radikaller farklı ise asimetrik eter adını alıyor. İfade doğrudur. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağları bulunmaz. Çünkü hidrojen atomları karbonlara bağlanmış. Hidrojen bağının olabilmesi için hidrojen atomlarının flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birisine bağlı olması gerekiyor. Yapılarında bulunan karbon-oksijen bağının kolay kopmamasından dolayı kimyasal tepkimelere karşı eterler arkadaşlar oldukça ilgisiz bileşiklerdir. Kimyasal reaksiyonları azdır. Doğru cevabımız B şıkkı oldu arkadaşlar. Aşağıdaki eterlerin hangisinin IUPAC adı yanlış verilmiştir? Eterler adlandırılırken arkadaşlar en uzun karbon zinciri seçilir. Oksijenle radikal grup alkoksi şeklinde adlandırılır. Mesela bir tane örnek vereyim arkadaşlar. Örneğin CH3, CH2, CH2, O, CH3 molekülünü, eterini adlandıralım. En uzun karbon zincirimiz burada gördüğünüz gibi şurası. 3 tane karbon içerdiği için 1, 2, 3. Geriye kalan grup arkadaşlar dallanmış grup gibi düşünülecek. Alkoksi diye adlandırılacak. Ve bu dallanmış grup her zaman birinci karbon atomunda olduğu için 1 dememize gerek yok. O zaman bu bileşiğimizin adı arkadaşlar metil olduğundan dolayı metil ve oksijen metoksi adını alıyor arkadaşlar. Metoksi, etoksi, propoksi şeklinde adlandırılıyor. Dolayısıyla bu metoksidir. Metoksi 3 tane karbon olduğu için propandır. Bu bileşiğin IUPAC adı metoksi propan şeklinde olur. IUPAC adlandırması bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi gelelim şıklarımıza. Her iki karbon da en uzun karbon zinciri aynı olacak. Yani tek karbonlu olacak. O zaman şurası metoksi, metan şeklinde adlandırılacak. En uzun karbon zincirimizde iki tane karbon atomu var. O zaman etan olacak. Yine metoksi, metoksi etan şeklinde adlandırılacak.
Doğrudur arkadaşlar. En uzun karbon zincirimizde 1, 2, 3 tane karbon atomu var. 1, 2, 3 en uzun karbon zinciri. 2 karbonlu olduğu için etoksi adını alacak. Etoksi propan şeklinde adlandırılır. Burada niye 1 dedik arkadaşlar? Çünkü şuradaki grubumuz şuraya da bağlanabiliyor. Bakın CH3, CH, CH3, eğer biz şuraya o C2H5'i bağlarsak ikinci karbon atomunda olduğu için 1, 2, 3, ikinci karbon atomunda olduğu için 2 etoksi propan olur. O zaman şunu da düzelttim hemen ilk adlandırmamı. 1 metoksi propan şeklinde adlandırılacak. Bu da 1 etoksi propandır. Doğru arkadaşlar. Zaten verdiğim örnekte ona benziyor. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar D şıkkında en uzun karbon zincirini seçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dallanmış gruplarımız arkadaşlar metan, metoksi ve metil gruplarımız var. Dallanmış gruplar olarak 1, 2, 3, 4 şeklinde numaralandırılacak. Üçüncü karbon atomunda metil grubu var. Onun için 3 metil dememiz gerekiyordu. İkinci karbon atomunda etoksi grubu var. 2 metoksi grubu var. 2 metoksi, 4 tane karbon içerdiği için bütan şeklinde adlandırılacaktı. Bu bileşiğin IUPAC adı D şıkkı yanlıştır. Bir sonraki adlandırmada ise benzen halkasına metoksi grubumuz bağlı. Dolayısıyla en uzun karbon zinciri halkadaki karbonlar her halükarda bir numaralı karbona geleceği için metoksi grubu 1 dememize gerek yok. O zaman metoksi benzen şeklinde adlandırılır bu bileşiğin IUPAC adı. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi özel adlandırma IUPAC adında en uzun karbon zincirini seçiyorduk. Kalan grubu da metoksi, etoksi şeklinde dallanmış grup olarak adlandırıyorduk. Alkoksi şeklinde. Bir de bunun yaygın adı özel adlandırması var. Özel adlandırmada ise oksijene takılı olan alkil gruplarının adları söylendikten sonra sonuna eter kelimesi eklenir arkadaşlar. Dolayısıyla oksijene takılı olan alkil grupları aynı olduğu için, her ikisi de etil grubu olduğu için dietil eter şeklinde adlandırılır yaygın adlandırmada arkadaşlar. Simetrik eterdir. Radikaller aynı ise simetrik eter, farklı ise asimetrik eterdir. Apolar yapılıdır ifadesi yanlıştır. Eterlerin yapısında oksijen atomu bulunduğu için polar yapıya sahiptirler. Radikaller şu şekilde bağlanacak Lewis elektron nokta yapısında. Doğru cevabımız 1 ve 2 C şıkkıdır arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzda yukarıdaki eterlerin hangilerinin yaygın adı doğru verilmiştir? Arkadaşlar oksijene takılı olan alkil gruplarının isimlerini söyleyeceğiz. Alkil gruplarımızın adı etil ve buradaki alkil grubumuzun adı ise bakın ortadaki karbondan hidrojen atomu çıkartarak bağladığımız için izopropil grubudur. Alfabetik sırada önce ismi geleni önce okuyacağız. Bu izopropil grubu. Dolayısıyla okurken önce H harfi geldiği için etil izopropil eter şeklinde adlandırılır. Birinci adlandırma doğrudur arkadaşlar. İkinci adlandırmada her ikisi de aynı ve bunlar benzen halkası. Benzen halkasından bir hidrojen atomu çıkartıldığında oluşan grubun, alkil grubunun adı fenildi. Dolayısıyla her ikisi de aynı olduğu için iki tane fenil grubu var. Difenil eter şeklinde adlandırılır yaygın adlandırmada. Diğerinde ise arkadaşlar etenden, eten bileşiğimiz şurdu. Bir tane hidrojen atomu çıkarttığımızda elde ettiğimiz yapının adı arkadaşlar vinildi. Bunu ezbere bilmemiz gerekiyor. Vinil yapısıydı. Dolayısıyla şuradaki alkil grubumuzun adı vinil yapısı. Şuradaki alkil grubumuzun adı ise metil. M harfi önce geldiği için metil, daha sonra vinil, sonuna eter kelimesini ekliyoruz. Adlandırma doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? UIPAC adına bir bakalım. En uzun karbon zinciri 2 karbonlu ve birinci karbon atomunda zaten 2 karbonlu olduğu için metoksi grubu her halükarda birinci karbon atomuna gelir. Şuraya da yazsak, şuradaki karbona da bağlasak yine birinci karbon atomu olacak. Onun için bir dememize gerek yok. Metoksi etan şeklinde adlandırılır. Doğrudur. Yaygın adı alkil gruplarının isimlerini söyleyeceğiz. Etil grubu, bu da metil grubu. E harfi önce geldiği için etil, metil, eter şeklinde adlandırılacak. Doğrudur. Asimetriktir. Alkil grupları farklı olan alkil eterlere asimetrik eterler denir. İzopropil alkil ile fonksiyonel grup izomeridir. Hemen bakalım izopropil alkolümüze. İzopropan yapısını bir çizelim arkadaşlar. Şu izopropan yapısı, izopropil yapısı şu. Alkol dediğine göre buraya OH'ı bağlayacağız. Arkadaşlar alkollerle aynı karbon atomuna sahip monoalkollerle eterler birbirlerinin izomeridir arkadaşlar. 3 tane karbon var. 1, 2, 3 tane karbon var. Birbirinin izomeridir. Şimdi bunu ispatlayalım. 3 tane karbon var C3. 6 tane hidrojen var H6O. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar. C3, H8O hidrojenleri yani saydım, hemen düzelttim. 3, 6, 7, 8. Burada da arkadaşlar C3, 6, 7, 8, H8, O şeklinde kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan yapılar birbirinin izomeridir. Dolayısıyla fonksiyonel grup izomeri, birisi alkol, birisi eter olduğu için.
Aynı koşullarda uçuculuğu bir propanolden düşüktür. Uçuculuğu bir propanolden daha yüksektir. Çünkü alkollerde arkadaşlar hidrojen bağları vardır. Eterde ise polar olduğu için dipol dipol bağları vardır. Hidrojen bağları dipol dipol bağlarından daha kuvvetli olduğu için moleküller arasındaki bağlar daha etkindir. Kaynama noktası yüksektir, uçuculuğu düşüktür. Onun için de E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Altıncı sorumuzda eterler aynı karbon sayılı monoalkoller ile fonksiyonel grup izomeridir. Buna göre C3H8O kapalı formülüne sahip kaç tane izomer yazılabilir? Bakalım arkadaşlar, C3H8O kapalı formülüne sahip izomerleri yazmaya başlıyorum. CH2, CH2, OH bir primer alkol, propanol bileşiği, bir propanol bileşiği. CH3, CH, CH3, OH. Gördüğünüz gibi bu da iki propanol bileşiği arkadaşlar. İzopropil alkol veya özel adı da. Gördüğünüz gibi bu iki bileşik birbiriyle izomerdir arkadaşlar. Alkol olarak iki tane izomer yazabiliriz. C3H8O kapalı formülüne sahip. Eterler de alkollerle izomer olduğu için şimdi eter izomerlerine geçiyorum arkadaşlar. CH3, O, CH2, CH3 şeklinde bir de eter izomeri yazdım arkadaşlar. Başka da eter izomeri yazamam. Çünkü 3 tane karbon içereceği için mecburen bu şekilde olması gerekiyor. Halkalı yapı şeklinde de yazamayız. O zaman da CnH2n'e döner halkalı yapıya dönecek olursa. Dolayısıyla toplam olarak arkadaşlar biz alkol ve eter olarak 3 tane izomeri yazabiliriz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 7. soruda yukarıdaki bileşikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci bileşiğimiz arkadaşlar etil alkol. İkinci bileşiğimiz ise IUPAC adı metoksimetan ya da dimetil eter şeklindedir arkadaşlar. Her ikisi de birbiriyle izomerdir. Kapalı formülleri aynıdır. C2H6O'dur her ikisinin de. Her ikisi birbiriyle fonksiyonel grup izomeridir. Fonksiyonel grup izomeridirler. Doğrudur. Yoğun fazla X'in moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Y'de bulunmaz. Çünkü X'te hidrojen atomu oksijene bağlıdır. Y'de ise hidrojen atomları karbonlara bağlıdır. Onun için Y'de hidrojen bağı gözlenmez. X'te hidrojen bağı gözlenir. Aynı basınçta hidrojen bağı içerdiği için X'in kaynama noktası Y'den daha yüksektir. Bu ifade yanlıştır. X'in sudaki çözünürlüğü Y'den fazladır. Çünkü X hidrojen bağı içeriyor. Y hidrojen bağı içermiyor. Su da hidrojen bağı içerdiği için H2O da hidrojen bağı içerdiği için alkoller su içerisinde eterlere göre daha iyi çözünürler. İfade doğrudur. Y'nin aynı koşullarda sıvı buhar basıncı X'ten büyüktür. Çünkü Y'nin kaynama noktası küçük arkadaşlar. Y'nin kaynama noktası küçük olunca buhar basıncı daha büyük olur.
8. sorumuzda şeklindeki karışık eterin yani asimetrik eterin 0,1 molü yeterince oksijenle yakıldığında 9 gram su oluşuyor. Buna göre R1 ve R2 grupları yukarıdakilerden hangileri olabilir? Eterlerin genel formülleri CN, H2N artı 2 O şeklindeydi. Yakıldığı zaman arkadaşlar karbondioksit ve H2O oluşacaktır. Reaksiyonu denkleştirirsek N olur katsayısı. Suyun katsayısı da N artı 1 olur. 0,1 molünden 9 gram. 9 bölü 18'den 0,5 mol su oluştuğuna göre 0,1 molden 0,5 mol oluşuyorsa 5 katı, 1 mol eterden ne kadar su oluşur dediğimizde 5 mol su oluşur. Yani 1 mol eteri yaktığımız zaman 5 mol su oluşuyor arkadaşlar. Yani N artı 1 değeri eşittir 5'miş. N değeri eşittir 4. Yani eterimizde toplam 4 tane hidrojen olacak. Toplam 4 tane karbon olacak. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü öncül de doğrudur arkadaşlar. Doğru sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur. Evet arkadaşlar, yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.